Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle God of War'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızda bulunmaktayım arkadaşlar. Video başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bugün yanımda Koçak var. Hoş geldin Koçak.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam, hoş geldin tekrardan Koçak. Ve bugün arkadaşlar kendisi usta bir God of War'cı. Bildiğiniz Kratos, tam bir savaş tanrısı. Tövbe estağfurullah. Yani
Tövbe.
Tyr's braziers, a symbol of the light that binds all realms together.
büyük bir fan, büyük bir fan arkadaşlar kendisi.
Why would he use those strange runes, though?
Ya işte
Now you mention it.
Buradan ilerliyoruz.
bayağı seviyorum.
Aynen, bayağı seviyor arkadaşlar. Benden bile falan. <laughs> Ben kimim arkadaşlar?
Senden bile mi?
Ben kimim onun yanında? Ben hiçim zaten.
Yani
Ben zaten bilmiyorum da. Evet, böyle yardırıyoruz değil mi Koçak?
tamam, adam ol, böyle adam ol. İşte görev işaretine doğru git.
Tamam, gidiyorum zaten. Sen sorun olmadı.
Özür dilerim.
Tamam, sıkıntı yok, ağlama bu kadar. Itemlarımı göstereyim mi?
You fellas sure love to make a racket, don't you?
Beğeneceğim mi bir bak.
Göster.
Bak burası böyle. Kanka doğum süresi de can ne yapıyor? Ya canı tahmin edebiliyorum da dolum süresi ne yapıyor?
Can işte.
Bir de şans. Ha bir de runik.
Dolum süresi şey. Hani biliyor musun hani böyle ağır hafif ve ağır saldırı var sol altta.
Ha.
Baltanla kullanabiliyorsun. Süresi var, onun süresini kısaltıyor.
Ha. Ya çok da önemli değil ya o.
Now, about that other.
Evet, aşırı önemli değil. Sonra diğeri neydi?
Ben proyum zaten.
Bir dakika. Şans. Şans da şey işine yarıyor. Nasıl diyeyim? Mesela ben bunu nasıl anlatacağım sana ya? Böyle adamlara vuruyorsun, adamın atıyorum şu anda atıyorum full sersemleme.
Eşya düşme şeyi mi?
Yok, eşyayla alakası yok işte. Sersemleme hızı mesela şansı daha çok artıyor, atıyorum öyle oluyor.
Ya çok da tın. Peki runik
Ya Rooney'i ben de tam bilmiyorum.
hasar falan arttırıyor mu?
Yok ya, Rooney cidden ne onu hiç ben de hiçbir zaman fark bilmedim. Saçma sapan bir şeye benziyor.
Arkadaşlar yani God of War falan ama falan diyor.
Lan sus lan. Ben eski oyunlarını oynuyorum.
Şaka yapıyorum tabii ki de arkadaşlar. Ne yapayım, hangisini seçeyim? Savunmaya mı basayım? Can o kadar önemli mi ya? Kanka.
Yani şey yani canla savunma hemen hemen çok benzer şeyler.
Tamam o zaman. Ya ikisi de can işte. Kanka bak yetenekler böyle.
Nasıl?
Oo, bayağı açmışsın. Bir saniye bekle, bir konuşamayacağım.
Tamam, sıkıntı yok. Şunu kullanmıyorum zaten arkadaşlar. Bunu geliştirdik. Bunu ne yapıyor bu? Bu da güzel aslında. Bunu kullanırız arada sırada ama Q sol. Ya bunu o kadar da çok. Çünkü kişisel yapıyor ya, diğeri alana vurduğu için bunu daha çok seviyorum. Bunu kullanmıyoruz. Bunu kullanıyoruz. Dur, bunu geliştirmeden önce şunlara bir bakalım. Bunu kullanmıyoruz. Bunu kullanmıyoruz. Bunu niye kullanıyoruz abi biz? Ha pardon. Zınk. Bu güzel bak. Hop. Bu kötü. Oy. Hangisini kullansam ki? Kanka hangisini kullanayım?
Heh, kusura bakma, tekrar geri geldim.
Bu mu? Bu mu?
Bakayım bir dakika.
Bak bu yere vurandan, bu da şey öne doğru şey yapıyor.
Onu bir kere arttırdığın için o biraz daha iyi gibi.
Bu.
Bak şimdi arkadaş arıyor, ben böyle işe.
Tamam, sıkıntı yok. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, önceki bölümde hatırlarsanız ne olmuştu? Böyle taş falan almıştık ve taşlarla buradan bir küp almıştık sanırım.
I don't know what we'll find when we get to Jotunheim, but we must cover our tracks. Odin's ravens will tell him of the tower's restoration, and we mustn't let our efforts be to his benefit.
Ters döndürmüştük falan, zincir kırmıştık. Neyse.
Very well.
Nereye gideceğiz lan biz?
Tamam.
Buraya mı gideceğiz?
Evet.
Neyse.
Evet, Jotunheim'a git.
Buraya mı?
Aynen aynen.
This is it. Here we go.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Hold on, wait a minute. This isn't going to work.
What?
Şu an işte Devler Diyarı'na gidiyor.
There's no travel crystal. Tyr must have used his own eyes to refract the energy.
Ne diyorsun oğlum?
It was his final failsafe.
Gelmiyor musun?
Dur senin sesini arttırayım. Videoya çok çıkmaz belki. Tamam, şimdi konuş.
Like you live here.
I've got an eye. One! Odin plucked out my other eye precisely to keep me from travelling. Sorry, lads. Thought that would work.
What did Odin do with your other eye?
He'd have kept it. In any of 100 places, I'm afraid.
We've come so far. There has to be a way.
Look, bit of a long shot. For years I'd see Sindri, sometimes Brock, lurking around in that mountain when Odin came for his visits. Maybe they know something.
Brock and Sindri!
Ah, aç bakalım şu kapıyı.
Oğlum. Küstüm sana.
Neden?
Aha
<laughs>
Hey guys, question for you.
bunlar birleşti mi?
Evet.
Anyone know where we can find Mimir's
Bir önceki bölümde. Dur senin sesini şöyle.
Güzel mi?
Kanka bayağı çıldırdık.
other eye?
Kutlama yaptık, kutlama evde. Ya bu da her şeyi kutsuyor.
He.
I'm sorry. As a matter of fact, Odin asked me to...
O mal zaten.
Evet biliyorum.
He wanted me to build a...
Ama Brock adam ya.
Brock adam zaten.
He showed it to me, you see, and I...
Kratos Brock'a mavili diyor.
Declined.
Mavili.
Sorry. Will you excuse me?
Niye?
Oh.
Well, that was useless.
You know, it was about that same
Mavi renkli çünkü.
Dur.
time that Odin came around looking for me to build a statue with some sort of hidden compartment. Now, that not being a weapon and the Aesir being a bunch of pock-speckled cockers, I too saw fit to decline. But I know he got it built just the same.
What was the statue?
It's that one of Thor out there flashing his sack to the lake.
The statue that the serpent ate.
Sorry about that. Feeling much better.
How are we supposed to look inside the snake?
Inside? Oh no!
Mal ya.
Sindirim. Salak Sindri.
Kusumuna bakamıyoruz mu onun?
We'd better go see what the World Serpent has to say about that.
Yok.
<laughs>
Well, lads, I don't know what lies ahead. But now would be a good time to make sure your gear is ready for once more to the horn.
Bakmak istiyordum. Arkadaşlar kusmuğu çok sevmem. Şaka yapacaktım ama şakası bile olmaz. <laughs> Şakası olmaz.
Olur bu arada. Aha şimdi tatlı şilan gelecek.
Tontiş.
Çok tatlı değil mi?
Baya.
Steady.
Senin YouTube'da kaç abonen vardı? 200 var mı?
Ha? Ne dedi?
YouTube'da 200 abonen var mı?
Yok.
Thor statu inis mu tu fa.
Is the statue lost to us?
Ah, he thinks it might still be in his stomach. And he's open to letting you row into his mouth to look inside.
Oh.
Ew. Really?
Ne iyi oğlum, ne güzel işte.
By the by, he's not wild about it either.
Bu tatlı şeyin ağzına gireceğiz. Şirin tontiş yaratık. Varlık.
Çok tatlı.
Yani pislik varlığın ağzına giriyoruz şimdi.
So, are we really doing this? Letting the serpent swallow us?
Lan.
You do not have to come.
Ne oldu?
Well, I'm not gonna miss this.
Ama var ya cidden çok iyi birisi. Yani o olmasaydı şu an bayağı sıkıntı olacaktı.
Buradan atlayabiliyoruz mu? Atlayamıyoruz.
Malsın Emre. Hiç Martı öldürmeye çalıştın mı? Martılardan birini.
Hayır.
You sure this is a good idea?
Ne oluyor ki?
No.
Paramparça oluyor. Ben bir kere denedim, bir daha denemem asla.
Evet, iyi ki de yapmamışım. Artı 18. Kesinlikle YouTube'dan banlanırdım.
Well, brothers, I've been to many strange places, but this will be a new one.
Evet zaten yani
<laughs> Yeah,
Ağza bak.
herkes seni şikayet eder.
I've never been in the giant's belly either.
Çok şirin lan.
How about you, Father?
No, Odin was not trying to eat me.
Ha bak burada Kratos ne diyor?
Ha?
You really should expect that sort of response at this point.
Oğlum alt yazıyı okumadın lan. Atreus ne dedi duymadın mı?
Ne dedi? Ne dedi?
Dedi baba sen hiç bir devin içinde devin içine girdin mi dedi. Kratos da diyor ki beni yemeyen ilk defa olacak diyor. Beni yemeyen bir devin içine ilk defa girmiş olacağım diyor.
Oy. Anladım. Şey değil mi? Gaia.
Ya hepsi kaç tane var? Gaia, Kronos, Rodos.
Ya ama en çok Gaia.
Yok en çok Kronos.
Hayır, en çok Gaia.
Salak sen kesin karıştırıyorsun. Kronos alıyor ağzına atıyor ya dedesi.
Oğlum Gaia şey işte, hani ormanlı.
O da
Zeus'la giriyorlar ya içine. Kalbini patlatıyor.
Ya evet de neyse sen mal.
<laughs> Tamam.
Ama diyor ki beni yemeye çalışmayan diyor. Gaia orada yemeye çalışmıyor ki.
Olsun.
Salak ama tamam en iyi sensin ha. Vallahi ben şimdi küseceğim sana.
İçine giriyor ama. <laughs>
Arkadaşlar ismini vermeyelim. Bahadır diye bir çocuk var.
Aynen. Tamam.
Funny, I used to dream about getting eaten.
Evet ben nerede olduklarını biliyorum.
Dreams are nothing to...
I'm not afraid. It just reminded me of a way I used to feel when I was a child.
Biliyor musun?
Bu ne abi, böyle bir yaratık mı olur?
Let's find that statue.
Baksana. Ağaç falan yiyor.
Aa, dünyayı dolaşmış.
Manyağa bak. Ağaç yiyor. Taş kaya yemiş oğlum, bu ne?
Ah, smells not as bad as I thought it'd be. Bit like heather ale fermenting.
Kanka şu an sen ne aradığını biliyorsun değil mi?
Rather pleasant, actually.
Ha?
Şu an sen ne aradığını biliyorsun değil mi?
I see something down there.
Ne, heykeli mi? Ha?
Hayır. Hayır lan şey neydi onun adı?
Dur şu sandığı açayım.
Mimir'in gözünü arıyor.
Ha.
There, the hammer.
Evet.
Tamam, bunu öğrendiğim iyi oldu. Çok gereksiz boş bir bilgiydi ama ben demişim. <laughs> Nereye gittiğimi bilmeden gidiyorum.
Oğlum ben... Hani kanka Thor'u hiç sevmiyor ya bu dünya yılanı. Belki söylemişlerdir. Thor'u hiç sevmiyor. Thor'un heykelini yiyor.
Evet. Biliyorum.
İşte heykeli yiyor. Heykelin içinde de bu Mimir'in gözü varmış. Odin gözünü oraya saklamış. Çünkü Mimir iki gözlü olunca tüm zekasına kavuşuyor. Şu an çok tüm zekası yok.
Dememişim öyle.
Over there.
Ne yapacağım ben?
Ama Kratos tabii
Ha, böyle yap. İkinci oyunda dünya yılanı ölecek değil mi?
diyor. Kim diyor? Hangi mal dedi?
Bilmem. Ben şu an götümden uydurdum.
Ya ölme ihtimali var tabii ama ben öleceğini düşünmüyorum çok.
Bence ölür. Thor bence öldürecek kanka ya.
Bak gerçek mitolojide zaten Thor dünya yılanını öldürüyor. Dünya yılanı da Thor'u. Aynı anda öldürüyorlar.
Ha. Orada yapacağımız bir şey yoktu değil mi?
Any idea where Odin hid your eye?
Tamam, yokmuş.
Yok yok.
It's not like I can still see through it.
Ben zaten her şeyi bildiğim için.
Bayağıdır sandık çıkmıyor.
Ya sonlara geldin ya artık belki vermiyordur çok. Oğlum çok iyi lan o kaos taşları. Geldin. Geldin dedim. Kimle konuşuyorsun lan?
Yep, that's an eye.
Aha.
Maybe you should stick that in my head for safekeeping. Gently now, gently.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Thank you, brother. You don't miss depth until it's gone.
Gözü bulduk.
Ne? Ben sesini anlamıyorum.
Sen demiyorum ya, video diyorum.
Yani benimle konuşmuyor yani.
Ay seninle konuşmuyorum artık. <laughs>
Oğlum yürü git ya. Kanka hazır mısın şimdi?
Now we can decipher those Niflheim runes.
Çok güzel bir şey olacak.
Değilim.
And the travel rune is here too.
Kusacak mı bizi?
You want to go?
Aa bu mu?
Hmm,
Yes be oley. Yo.
ne oldu?
Hiçbir şey olmadı.
Mal.
Sevindim böyle çok uzun bir yerden kayacağız diye.
How's it feel, Mimir?
Well, I wouldn't say I'm feeling whole again, but
Ne oldu şimdi, bu mu
Aa, evet çok eğlenceli olur.
it's a right improvement.
eğlenceli şey?
The Bifrost is intact.
It'll
Yo.
Yok yok şimdi şey yap sen.
serve.
Then we have all we need.
Göreve doğru git.
Finally, we're going to Jotunheim.
Ama spoiler veriyorsun.
There's no stopping us now.
Arkadaşlar Koçak gibi olmak istiyorsanız videoyu beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Laddie, have you ever heard the term, tempting fate?
<laughs>
Kimse beğenmeyecek. Kimse beğenmeyecek artık.
Niye öyle diyorsun lan?
Oğlum çok kötü bir insanım.
Deme lan öyle.
So how do we get back out?
We signal.
Allah.
Hold on. What's going on?
Baldur vuruyor değil mi?
Well, that was mildly terrifying.
Baldur vuruyor kesin.
Maybe our presence is upsetting Jormungandr's
Evet.
Oğlum nasıl tahmin ettim
belly.
No.
lan?
Something is wrong.
Ama sanki öyle bir şey görmüşüm çünkü.
Aa çok iyi tahmin ettin.
Çünkü direkt aklıma o geldi.
What's happening to him?
Nothing good.
Ha, belki küçük hanın Instagram'da falan video görmüşsündür aklında kalmıştır.
Glad that's over.
Evet.
Is he getting hit? What is that?
We must hurry.
Hızlı çıkman lazım.
Couldn't agree more, brother.
Bütün gücünle çık.
Tüm gücümle çıkıyorum. Aslı.
Hold tight and watch your balance.
The boat shifting! I'm gonna...
Nasıl boğuluyorsa. Gel bakalım. Oo.
Ahandaranza. Oo.
Geldin. Aga be dünya yılanı öldü.
Tamam kanka. Öldü.
Boy?
<laughs>
Boy!
Öldü cidden ölüyor.
I'm good. I think I'm getting kind of used to this.
Tamam. Arkadaşlar Koçak'ı almak istemiyorsanız videoyu beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
What happened to him? Something we did?
<laughs> Yorum da yapın
No.
Bayağı,
arkadaşlar.
Something else.
bayağı iyi YouTuber.
The giant.
<laughs> Zaten.
Why would the serpent leave us here?
Herkes izliyor değil mi?
Look!
Aha şimdi bak kim geliyor dur.
Ben geldim.
Ha bununla şimdi sikiş yapacaksın.
Aa, büyücü karı.
Freya. We can still trust her, right?
Hadi sikiş yap.
Hayır hayır hayır.
Until we know for certain, keep your distance.
The world's serpent.
<laughs>
Sanki duymuyor anasını satayım.
What's happened here?
We hoped you would know.
Bak bak bilmiyor gibi.
You are far from home.
I'm looking for my son.
Mala yatıyorum he.
Ağlama.
The two of you.
Ağlama lan duymuyor.
Duyuyor.
You helped me see things more clearly.
Nasıl duymuyor ya? Adamın dibinde konuştuk.
You do not know where he is then?
No. But the woods and fields speak his name.
Kanka şey Tanrı ondan.
I know he walks here in Midgard.
Doğru. <laughs>
Kra- Kratos'un tek gücü o zaten.
When did you see him last?
Dillerini duymaması.
Long ago. Before you were even born. Why are you standing so far from me?
Kanka tüm anime evrenini rahat tekler.
What's wrong? Something's happened.
Kanka niye böyle uzak durduklarını biliyorsun değil mi?
Dur şu an hatırlayamadım. Şu an var ya tam onu düşünüyordum. Cadı bir şey yapmıştı ya da birisi onun hakkında kötü bir şey demişti ama. Neydi ya?
Kanka şey oldu. Helheim'da Baldur'un annesi olduğunu görüyorsunuz ya ondan.
Heh, aynen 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 doğru.
Aha.
Aa, mal bebe geldi. Dayaklık oğlum.
I had a feeling that hurting the big snake would bring the two of you out in the open.
Kerataya bak. <laughs>
Do you have any idea at all, what you have cost me?
Of. Çok mümin olduğum için 10 dakika sonra terapiye gideceğim ya.
My boy,
Son boss izleyemeyeceğim. Çok şanslıyım.
Ah be. Bekleyeyim mi seni?
Mother.
Ha?
Kanka oyna istiyorsan ya.
I'm here.
Ben çünkü biraz uzun sürer.
Don't run away.
Ya bir saat sürecek ama o bir saatte bir şeyler yaparım.
Oh, I'm not going anywhere, Mother.
Kanka zaten şey ya. Bu boss fight şu an 10 dakikada birazını izlerim.
I know that you're still angry.
Sonra boss fight bittikten sonra da o hikayede yarım saatlik bir şey kalıyor.
I know that how you feel hasn't changed, but I want you...
Yarım saatte oynayınca hikaye bitiyor.
How I feel? How I feel? <laughs> I've spent the last 100 years dreaming of this moment. I rehearsed everything I ever wanted to say to you, every word, to make you
Baksana son 100 yılı bu an düşürerek bekledim ya.
Hello.
understand exactly <laughs> what you stole from me. But now, I realize I don't need you to understand anything. I don't need you at all.
No, back off, Kratos. This has nothing to do...
This path you walk, vengeance.
Aha biz bu yolu biliyoruz usta.
You will find no peace.
Geri bas.
I know.
Evet.
You
Anam çağırıyor ya.
Aynen.
Deal with you later.
Kimin, benim mi? Senin mi?
Family first.
Efendim bir şey mi dedin?
Senin annen mi çağırıyor?
Evet.
Aha, geri bas, geri bas. Uzaklaş yavrum.
This again?
Döv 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 döv, dayak dayak dayak. Oh.
Ha. Dal şuna dal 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 dal.
Gel lan, yeni emanetlerimiz var oğlum, hayırdır?
No, I can reach him.
Allah.
Stop fighting!
Uy. Çok iyi.
Listen to me, both of you! I won't hurt you, but you must stop this!
Baksana canını yüklüyor kafa.
Tüh be. Al.
I said stop!
Aha. Dayak lanet.
You might want to turn away, boy.
Oğlum çocuk şımarmışsın sen ha.
This won't be pretty.
I won't let you hurt him!
No, boy.
Fine.
Stop! No! No! Atreus!
<gasps>
You're bleeding. Breathe, boy. Breathe!
Ananı sikeyim.
Ananı.
No.
Aha Atreus tanıyor mu?
Aha. Aman da ranza, işte bu. İşte bu. Şimdi kelleni alacağız yavrum.
What is this?
Of. Zaten bu olayın ne olduğunu biliyorsun.
Aynen biliyorum.
I can feel this. Oh.
Salak. Şimdi öleceksin.
Kanka
Mal bebe.
Oh.
<laughs>
artık hissediyor.
I can feel everything.
Baksana. Cadı her şeyin farkında.
A- Cadı hani Baldur'un annesi ya. Baldur daha biraz daha yaşlı gibi sanki.
Aynen.
He's vulnerable now?
Aa, artık ölebilirsin ha. Gel lan buraya. Çüş. Büyük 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 Kratos geldi.
Aha dev Kratos.
You will not do this!
Aa, yiyecek sizi.
Düşünsene bizi yiyor.
What's going on? Is Freya trying to kill us?
No.
Sarardı.
Do you hear the wind? We are moving.
That arrow. Baldur punched the mistletoe?
In the quiver strap, yes. Mistletoe harmed him.
Kanka saat 7 dakika kaldı ya
Freya said it was wicked.
He's more than harmed. The spell is broken.
teraviye.
He can be killed.
Ben oynayacağım mı durduracağım mı?
I'm certain of it. It's all coming back now.
Bekleyeyim mi seni?
Now he remembers.
Kanka video çok kısa oldu ama.
Evet.
Neyse videoyu böyle atsam bir şey olmaz bence.
Bence böleyim ya. Bence böleyim.
She controlling that thing?
Hem daha da güzel olur.
Stay out of it! I can reason with him!
Birlikte mi yapak yani?
No, woman! You cannot!
Aynen.
He means to kill you!
Ne?
Aynen öyle.
You can't stop me!
Tamam o zaman durdur şimdi.
No one can!
Tamam. Şu an kaydetsem ne olur?
Dur bir bitsin şu. Şu bitsin ara sahne.
Where is he?
I don't care if he kills me. I will protect him. I will not let him die.
Ama
How touching. This will all be over soon.
There!
You will stop this!
tamam.
Now!
Hadi kanka ben şimdi gidiyorum bu videoyu.
Allah. Hay ben senin. Hay ben senin.
Feeling glorious.
Abi durdur bir şey diyeceğim.
Ha?
Durdur bir şey diyeceğim.
Ha söyle.
Heh. Kanka ben şimdi istiyorsan videoyu böyle atarsın. Bir dahaki videoda zaten bitirirsin oyunu.
Tamam. Seni bekleyeyim mi yoksa bitireyim mi?
O zaman hadi ben Kas sen seç. Ben zaten YouTube'da da izlerim.
Ha. Gel ya gel.
Ya bir
Tamam, seni bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu videonun da sonuna geldik.
tamam hadi hadi Allah'a
Geldiğin için teşekkür ederim Koçak.
bir şey değil, bir dahaki videoda da varım zaten.
Aynen öyle. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Video izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup bildirimleri açmayı, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum atıp paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.